YouTube'un Google A I Overviews isimli bir özelliği var. Şimdi giriyoruz Google aramaya ve bir yapay zeka açıklaması geliyor başta. Daha sonra web siteleri sıralanmaya başlıyor. Yapay zeka arama bölümü premium kullanıcılar için iyice daha fazla etkileşime girecekleri, soru sorup cevap alacakları bir bölüm haline gelmeye başlıyor. Ama bu da bir yandan içerik üreten, blog yazanlar için de tabii bir problem. Neden? Çünkü bu A I Overviews kısmı, yani Google'ın ilk başta çıkardığı bir özet ve işte kendi aslında derlemesini çıkarıyor ya, o da bağımsız yayıncıların seçilme hakkını, müşteriler ya da gelen kişiler tarafından seçilme hakkını aslında elinden almış oluyor. Ve tabii ki o bağımsız yayıncılar da ya da para ödeyen yayıncılar da belki ne kadar önde çıksalar da başta o Google A I Overviews'a, yani Google yapay zekanın derlemesine bakacağız ve geçeceğiz. Artık diğer sitelere girmeye bile gerek kalmayacak. Böyle olunca tabii önemli gelir ve trafik kayıpları olacak. Bu anlamda da Avrupa Birliği bir antitrust şikayetiyle gündeme geldi. Avrupa'da Google'a bu yapay zeka özeti konusunda bir şikayet var bağımsız yayıncılar tarafından.